Gelen giden var mı? Ya tabii şimdi. Tekrardan sizlerle birlikteyiz. Teknik bir arızadan dolayı birlikte olamamıştık. Sizlerle birlikte olamamıştık ama inşallah e, şimdi Murat abi de katıldığında güzel olacak. Sıkıntıyı çözmüş olacağız inşallah. Evet, ben de şimdi öğrendiğim bir sokağa çıkma yasağı gelmiş. Sokağa çıkma yasağı var. otuz iki büyük şehrimizde sokağa çıkma yasağıyla karşı karşıyayız. Yani zaten yirmili özellikle hani bizim gibi olan gençler, yirmi yaştaki olan gençler ve altmış yaş ve üstü yaşlılarımıza e, bir sokağa çıkma yasağı vardı. O arada kalan kısmı aslında. Evet, Murat abi de geldi. Onu da yayına alabilirsek inşallah bu sefer kazasız belasız başlayalım inşallah. İnşallah bu sefer güzel şekilde başlarız yayına diye ümit ediyoruz. Bekliyoruz Murat abi. Yerim çevirdi. Evet, Murat abi alın. Evet, sokağa çıkma yasağı. Abi merhabalar.
Merhaba, tekrar merhaba.
Abi kusura bakma, sesimiz geliyor bu sefer umarım.
Geliyor, geliyor. Geliyor.
Ah şükür. Abi nazara geldik galiba.
Olsun.
Öyle bir... <laughs> Ama seni görmek çok güzel abi.
Gönüller bir olsun. Can önemli değil.
Eyvallah abi, teşekkür ediyoruz.
Evet, şimdi
Abi nasılsınız? İyisiniz inşallah.
ee, iyi, iyi çok şükür. Ee, Allah bundan geri koymasın diyelim. Ee, şu an
Amin, amin.
e, ailecek herkes şu anda çevremizde dahil olmak üzere evdeyiz. Çok fazla hareket etmiyoruz. Ee, kurallara uyuyoruz. Ee, bize e, işte telkin edilen, bizden istenen o evde kal, sosyal mesafeyi koru, işte sosyal izolasyona dikkat e, şeklinde uyarılar var. O uyarıların hepsini harfiyen uymaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince yani uymaya çalışıyoruz. Durum bu yani.
Eyvallah. Abi şimdi de e, takipçiler de söyledi, bir sokağa çıkma yasağı geldi. İki gün büyük şehirlerimizde olacak.
Öyleymiş. Yarın ya iki gün boyunca yasakmış. Tabii e, hafta sonu fırsat bilip insan ister istemez biraz uçmak
Aynen, aynen abi.
İnsanlar havaları güzel diye hemen çıkabilir ama gerçek öyle göründüğü gibi değil tabii. E, aldatıcı şeyler var. O havaya kanıp tabii e, koronanın affı yok. Yani havası neme bağlı. E, şu anda o koşullar oluşmadı. Koronanın yok olma koşulları.
Kesinlikle.
E, İnşallah geçsin, ondan sonra e, hasbihal edeceğiz, çıkacağız da tabii. Konserlerimiz olacak, kafada sallayacağız falan. Yapacağız ama da, da zaman
<laughs> İnşallah abi ya biz sizleri görünce abi e, umut, içimiz umut doluyor. Aslında bugün bu yayını yaparken de gençler olarak e, bir umut tazelemek istedik. Sizleri görünce biz umut tazelemiş oluyoruz.
öyle. Eyvallah. Öyle olur. Yani <clears throat> e, hayata tutunmanın en güzel yollarından birisi nedir? Umut olmaktır tabii. Hayata tutunmak, umutsuz hayata tutunmaz zaten. E, o yüzden değil mi? Umutlu olmak lazım. E,
Abi siz olunca
evet.
İnşallah.
Evet. Durum bu. E, ben başka...
Evet abi yani biz aktiviteleri sormuştuk. Ee, sizler aslında onu da genel e, parantezde ifade ettiniz takipçilerimize. Ee, abi şöyle bir sorumuz var. Bizim merak ettiğimiz, yani benim çok merak ettiğim, hazırladığım. Sizi sanatçı olmaya iten, yani bir Murat Kekilli Türkiye'de bir gerçeği var. Ee, bunun serüvenini biraz bize kısaca anlatabilir misiniz? Yani takip edenler de var, müzikle ilgilenenler var. Yani sadece müzikle olmasın, genel anlamda da bunu ifade edebiliriz. Yani başarının sırrı sizin için nedir? Çünkü çoğu izleyen genç takipçilerimiz bizim ve bunu gerçekten ilham vereceğini düşünüyoruz. Sizden bu konu hakkında abi düşüncelerinizi merak ediyoruz.
Eyvallah. Ee, insanların e, hayatta e, tecrübelerini aktarabileceği bazı şeyler vardır. Mesela deneyimleri vardır tecrübelerini aktarmak için. Bunun için bazı yollara başvurur insanlar. Ee, kendi yetenekleri doğrultusunda. Yetenekleri e, doğrultusunda anlatır. E, birikimlerini aktarır. E, bizim de e, zaman içerisinde işte böyle yeteneklerimizin olduğunu bir şekilde güdülediler. Ha şöyle güzelsiniz, şöyle yeteneklisiniz falan filan. O gaza geldik. E, o gaza gelince e, kendimizi birden İstanbul'da bulduk falan. Devamını biliyorsunuz yani. Ondan sonra işte albüm piyasası. E, tabii e, mesajları o şekilde vermeye başladık. E, deniz, tabii mesajlarımızı veriyoruz. E, bu mesajların da ağır arkası kesilmiyor. E, dünyanın her yerinde e, iyilik ve kötülük savaşı hala devam ediyor. Hala. E, dünyanın derdi bitmediğine göre bizim de anlatacak şey
<laughs> Eyvallah.
anlatılarımız bitmiyor demektir. E, durum bu yani, böyle işte paylaşıyoruz. Dertlerimizi şarkılarla paylaşıyoruz biz de. E, umutlarımızı şarkılara yükleyip veriyoruz. Yani hayatta e, evet e, sorun olduğu kadar şey de var değil mi? Hani böyle e, umut da var. E, bir bütün.
Kesinlikle.
Hani, e, Bütün onu komple biz ne yapıyoruz? Şarkılarımızla veriyoruz insanlara. Kötü günlerinde, kötü günlerinde e, güzel şeyler hatırlatsın. Efendim iyi günlerine ortak olsun diye ne yapıyoruz? Biz şarkılar yapıyoruz. Bunları işte dostlarımızla paylaşıyoruz. Evet, bu.
Abi umut demişken e, yayın başında ifade ettim. Umut sizin gibi bizim için değerlerdir. E, küçük bir ezgiyle yayına devam etsek, işte bir parça ifade etsek.
Yok, onu yarın yapalım. Niye yapalım yarın? E, çünkü şu anda tarım bir tarım yok.
Hmm.
Hiçbir şeyim yok. E, yarın bizim hani canlı yayınımız var. Saat onda.
Küçük bir kuple abi. <laughs> Sen nasıl? Sizi görmüş ya abi çünkü. <laughs>
Ya şimdi e, dürüst olayım, hani buna hazırlıklı değilim şarkı için. Ya o şarkı için bile lazım.
Evet.
Yani çok böyle e, tabii şartlar zor olmaz.
Abi gelmedi.
Değilim o hani böyle hava, o havanın içine girmek lazım. İnan sadece şartlar da çok zorladık. Hani kesildi geldi, kesildi geldi.
Eyvallah. Evet abi, çok bu noktada özür diliyoruz.
Öyle sizle alakalı değil. Ya genel olarak zaman zaman oluyor. Biz de yayın yaparken oluyor yani. Olma, olmayan bir şey değil. Neticede e, olan şeyler bunlar. Olağan şeyler. E, hoş görmek lazım. Rahat olun ya.
Eyvallah.
İnsan, insan kul yapısı bu.
Abi bizden
Böyle rahat oluyor yani. Kul yapısı oluyor. Eyvallah.
Abi biz e, istiyorsanız ezgiyi çıkarttık ama şöyle bir ifade edeyim. Bizim neler yaptığımızdan biraz bahsedeyim. İzleyenlerden de bahsedebilirim. Biz Başakşehir'de abi gençlik üzerinde çalışmalar yapan, aslında başta dergiyle başlayan, şöyle de elimde de var. İnşallah abi size ulaştıracağım. Bu zorlu günler bittiğinde, hatta sizlerle bir araya geldi. Şöyle öbür sayımı da göstereyim. Böyle bir gençlik dergisiydi abi. Yayınlar yapan, edebiyat, kültür.
Begoviç mi o? Ali Begoviç mi?
Evet, evet, evet. Ali İzzet Begoviç.
Ee, tasarım olmuş.
Onu
Kapak tasarımı çok güzel. Çok beğendim. Çok güzelmiş. Başarılar diliyorum.
İnşallah bu zamanlar bittiğinde ben bütün serileri paket halinde inşallah Başakşehir'de veya semtimizde inşallah tekrar ulaştırmak isterim.
Ben
Ee, abi şurayı çok ben... Evet abi. <clears throat>
e, müsaadenizi isteyeceğim. Ee, e, bizde de misafirlerimiz var.
Estağfurullah.
Özel olarak zaman ayırdım hani böyle size şey dedim yani böyle. Dedim ya beş dakikada olsa mutlaka bağlanayım. Daha önce çünkü bir azizlik yaptı hani böyle uydular kapandı mapandı falan filan. Hem dinleyenler var onlara ayıp olmasın diye. Ee, hem siz söz verdiniz size ayıp olmasın. Onlara mahcup olmayın. On, bir kişi bile beklemiş olsa beklemiştir. Yani onu kırmamak lazım.
Teşekkür ederim. Murat abi senin alçak gönüllüyüz.
Sağ ol. Eyvallah. Çok çok selam dinleyen dostlarımıza da.
Hepimize.
Yarın da bizim zaten yayınımız var biliyorsunuz. Ee, yarın akşam saat
Abi şurada en azından çünkü bugün çok hazırlandık. Ama sizi çok mahcup etmek istemiyoruz.
Tamam. O istediğiniz şeyleri yarın tınlatırız inşallah. Karşılıklı asbel ederiz diye umuyorum inşallah.
Tamamdır o zaman. Murat abi ben çok teşekkür ediyorum. Biz önce kırmadığınız için takipçilere çok teşekkür ediyorum, izleyen herkese. İnşallah daha güzel günlere, daha farklı yayınlarda inşallah birlikte olmak üzere teşekkür ediyorum.
İnşallah. İnşallah.
Daha güzel günlerde birlikte olmak üzere Murat abi. Tüm takipçilerimize teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Kırmadığınız için ayrıca teşekkür ediyorum abi. İnşallah görüşmek üzere. Evet, Murat abi bizlerle birlikteydi. O da sağ olsun e, bu yayın gecikmesinden dolayı kendisi ifade etti. Bizim şöyle bir şeyimiz, yayınlarımız devam edecek. Yarın da Profesör Doktor Mustafa Karataş hocamız bizlerle birlikte olacak. E tabii biz buradaki amacımız, buradaki durumumuz bu zor günlerde sizleri mutlu edebilmek. Güzel, değerli Murat abi gibi, Murat Kekilli gibi değerli abilerimizi, değerli üstadlarımızı, işte yarın Mustafa Karataş hocam gelecek, değerli isimleri size getirmeye çalışıyoruz. E tabii burada e, aksaklıklar olabiliyor veya da nazara gelebiliyoruz. Ama biz yolumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Murat abi de sağ olsun bizi kırmadı, yayına bağlandı. E, misafirleri olduğunu ifade etti. Tekrardan bizler için bir araya gelmesi çok kıymetli. İnşallah yarın Profesör Doktor e, hocam da gelecek. Hatta biz şey yapalım. Yayınımıza şöyle devam edelim. Sizden rica istek alarak devam edelim inşallah. Oradan bir istek gördüm.